Aküler nerede hocam?
Aküler burada.
Şimdi karavanımız şu şekilde.
Gel hocam.
Tamam.
Yani şöyle e, yirmi kişi yan yana
Bu kişi buraya çıkarıp invertöre takıyor.
oturabilir.
Tamam.
Dıştan,
Hocam kaç kişi oturtabiliriz bu karavana?
dıştan kullanacağı zaman
Hocam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi.
Kaç kaç kişi oturtabiliriz ya?
yirmi kişi sağ.
yirmi kişi oturur ve dinlenir.
yirmi kişi sağ. Şimdi şöyle, yani biz bu karavanı da bak, yani şu yüzden diğer üretici arkadaşlarımız da afet karavanları olarak yani bu karavanları bu şekilde oturma alanı, bir tane mutfak, bir tane ocak koyduk.
Yeterli, yeterli.
Su deposu da var bunun içinde.
Evet.
Tamam.
Ee, yani bu şekilde yani afet, yani çünkü insanların acil durumlarda sadece oturmaya ihtiyacı var.
evet.
Evet, dinlenmeye ihtiyacı var.
Evet.
Ben şöyle yağmurda bile şöyle oturup uyu, ayakta uyusam bile yetiyor bana.
Dinlenmeye ihtiyacı var.
Evet, yani bu yani bu şekilde ya burada da e, gene ocak, gene bir şey olması için burada buzdolabı,
Tüpümüz de altında.
Evet.
buzdolabı.
Abi bak burada sular var, bunlar da.
Tamam, onlar dursun zaten, burada lazım olur.
Bunlar
Evet, lazım olur. Buzdolabı burada.
Tüpümüz de bağlı. Bağlı değil mi abi?
hepsi bağlı.
Hocam çok teşekkür ederim.
Tamam, tüpümüz de bağlı.
Düzce Arama Kurtarma ekibi olarak hakikaten emeğinize teşekkür ederiz. Yüreğinize sağlık. Allah razı olsun.
Ne demek hocam?
Gerçekten Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Şimdi fotoğrafımızda.
Bize gel.